Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle F C yirmi beş hile tablosunun kullanımını göstereceğim. Ondan önce beğenip abone olmayı unutmayın. Masa üstündeki hile tablo dosyası ve editör dosyasını kullanacağız. Editör dosyası kullanmazsanız F C yirmi beş hilesi oyunu açmayacaktır. Oyunumuzu açıyoruz. Kariyer moduna giriyoruz. İsterseniz oyuncu kariyerine de girebilirsiniz. Müzik gıcık etti amk. O Y N U N K A S M A S normal E K R A N K A R T M garantide olduğu için M A L S F beş yüz dahili K R T Z O R L A N Y O R. Şimdi hile tablosunu açalım. Hile tablomuz açıldı. Şimdi yapacaklarımı takip edin. Bu da oyuncu kariyeri içindir. Burada da oyuncuların keskinliğini fullleyebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İşte bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olup bir sonraki videodan haberdar olun.